Ya aslında çok uzun süredir alanda söylediğimiz sözleri derlenmiş, toparlanmış, bir arada ortak söylenmiş hali seçim beyannamemiz. Çünkü çok uzun bir süredir aslında bütün kadın kazanımlarını yok etmeye çalışan, kadınların bütün haklarına el koymaya çalışan, kadını eve hapsetmeye çalışan bir AKP-MHP faşist iktidarı var. Ve bu iktidar şimdi yeni bir ittifaka evrildi artık. İçerisinde işte Hüdapar'ı ve Yeniden Refah Partisi'ni alarak aslında şimdiye kadar Kürt karşıtı bir ittifaktı. Şimdi artık aynı zamanda kadın karşıtı bir ittifak, emekçi karşıtı bir ittifak olduğunu ilan etti. Biz de bu kadın düşmanı ittifaka karşı aslında kadınların birlikteliğini, kadınların dayanışmasını, yan yana durmasını ve tabii ki birlikte yeni yaşamı kurmayı hedefliyoruz. Aslında beyannamemiz baştan aşağıya bir yönüyle sistem eleştirisini, bu erkek egemen kapitalist sistemin eleştirisini içeriyor ama diğer yönden de nasıl bir yaşam istediğimizi, nasıl bir ülke istediğimizi, nasıl bir dünya istediğimizin de yol haritasını açığa çıkarıyor. O anlamıyla her başlıkta çözümümüz var. Yani emeğimize el konulmasından tutalım da işçi kadınlara, göçmen kadınlardan, mülteci kadınlardan tutalım da işte öğrencilere, genç kadınlara kadar bütün yaşamın her başlığına dair çözüm önerilerimiz var. O anlamıyla dop dolu, gerçekten yeni yaşamın bütün paradigmasını kadın bakış açısıyla ortaya koyan bir mücadele hattı ve seçimde her bir kadına ulaştıracağımız bir manifesto diyebiliriz.
Evet, bir seçim sürecine startını beyannamemizde verdik. Tabii ki beyannamemiz talepleri aslında kadınların talepleri. Özellikle son 20 yıldır AKP'nin kadın düşmanı politikaları, kadın kazanımlarını geriye çeken politikalarına karşı daha iddialı, daha güçlü bir beyannameyle açığa çıktı. Bir beyannameyle kadınlarla bir araya geleceğiz. Evet, beyannamemiz aslında kadınların kazanımlarını, kadınların hukuki taleplerini, kadınların ekonomik, siyasal taleplerini çözmeye aday, büyütmeye aday ve aslında kadınlar tarafından sahiplenilmeye ve kadınların sesini sözünü meclise taşırmaya iddialı bir beyanname. Beyanname sadece Yeşil Sol Partili kadınların ya da HDP'li kadınların taleplerinden oluşmuyor. Aslında bir bütün olarak Türkiye'de yaşayan bütün kadınların bütün farklılıklarına rağmen, bütün özgünlüklerine rağmen aslında Türkiye'de yaşayan milyonlarca kadının bugün talebi olan hem hukuki hem ekonomi hem siyasal taleplerini içeren, bunun konusunda çözüm aslında sunan, çözüm adresi olan bir Yeşil Sol Kadın Manifestosu olarak tanımlayabiliriz. Tabii ki arkasında çok güçlü bir deneyim var. Yılların HDP geleneğinin aslında yıllardır Türkiye'de ve Kürdistan'da mücadele eden kadınların getirdiği kazanımlar, getirdiği başarı, aslında bunun açığa çıkardığı mobilize ettiği moral, motivasyon, bir anlamda bunun arkasına alarak aslında gelen bir Yeşil Sol Parti'nin kadın deneyiminden söz edebiliriz. O açıdan çok güçlü bir tarihsellikten geliyoruz. Biz önümüzde çok önemli kritik bir seçim var ve biz bu seçimde kadınların özgürlüklerini aslında hedefe koyan, kadınların özgürlükleri üzerinden siyaset yapan ve geriye çeken AKP iktidarı karşısında kadın beyannamemizle birlikte kadınların daha özgür, daha eşit, daha adil, daha demokratik bir yaşamı birlikte örmeye davet ediyoruz.